Washington'dan canlı, filtresiz, dengeli.
Altın varak merakı e, yurt sınırlarını aştı, A B D'ye kadar uzandı. İşte bir Washington temsilcisi Serra Karaçam bizimle birlikte. Merhabalar.
Merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Kıpkırmızı bugün e, böyle ekranı kızarttık, güzel oldu.
Aynı giyinmişiz.
<laughs> Neyse ki altın varağımız yok. Sizden de bir değerlendirme almak isterim. Halk nasıl tepki gösteriyor? Bu görüntüler nasıl karşılanıyor? Neler diyeceksiniz?
Evet, şimdi Amerika'da hükümetin kapanması ikinci ayına girdi. Bu tarihte çok olan bir şey değil ve aslında demokratlarla cumhuriyetçiler arasında bir bütçe krizinden kaynaklandı bu kapanma, anlaşamadıkları için. Trump bazı sosyal yardımları kesmek istiyor. Demokratlar da bunlara izin vermek istemedikleri için daha acil olan şeyler de sağlık yardımları ve düşük gelirli, desteğe muhtaç, açlık sınırında olan kırk iki milyon Amerikalıya verilecek gıda yardımları gibi konularda gecikmekte. Trump yönetiminin teklifi kısa bir geçici anlaşma yapalım, hemen bu fonları çıkaralım. Uzun vadeli anlaşamadığımız işte eğitime aktarılacak bazı konuları daha özelleştirecek bütçeyle ilgili de sonrasında pazarlık edelim demişti. Demokratlar da buna yanaşmıyorlar. Yani iki tarafında bu kapanmada inadının bir rolü olduğunu söyleyebiliriz açıkçası. Trump'ın elinde elbette ki acil fonlar var. Bir mahkeme kararı geldi. Bu fonları özellikle bu gıda yardımı gibi federal desteklere bağımlı yaşayan insanlara çıkarması ve kullandırması için yönetim de böyle bir fonu kabul etti ve bu fonları karar kesinleştikten sonra halka açacaklarını söylediler. Tabii Trump bunu da sosyal medya hesabından Demokratlar hükümeti açmayı reddediyor diye Amerikalıların aç kalmasını istemiyorum dedi. Dolayısıyla iki taraf da birbirini suçluyor. Evet, Lincoln yatak odası ile ilgili harcamalar da tam bu hükümetin kapanmasının, işte memurların eve yollanmasının ikinci ayına denk geldi. Restorasyon duyuruldu. Öncesinde hem Rose Garden dediğimiz gül bahçesi yenilenmişti. Çimler betonla döşenmişti. Farklı bir dekorasyon yapılmıştı. Onun ardından hemen Doğu kanadı bir balo salonuna dönüştürülmüştü. Ama Lincoln banyosunun tarihi özellikleri daha da farklı tabii. on dokuzuncu yüzyılda yapılmış ve bin dokuz yüz kırk yılında Başkan Harry Truman döneminde büyük bir renovasyon geçirmiş burası. Dolayısıyla yeniden düzenlenmişti zaten. Bu ikinci renovasyonu olacak. Trump onu da Truman dönemi yapılan renovasyon dönemin ruhu olan asıl orijinal Lincoln Bedroom olan geçen bu banyoyu orijinalinden uzaklaştırmıştı. Bizim yeni yaptığımız siyah beyaz mermer tasarımlar orijinaline daha yakın diye savunuyor. E, halk tabii gösterişe tepkili, e, hükümetin kapanmasının altını çiziyorlar bir kısım. Ama diğer taraftan da yönetimde özel bağışlarla finanse edildiğini, vergi mükelleflerine bir yük getirmediğini, dolayısıyla kapanmayla veya diğer bütçe tartışmalarıyla alakası olmadığını savunuyorlar.
Evet, tabii orada bağışlar çok önemli. Ee, bu tarz işte seçim dönemlerinde de sıklıkla işte konuşup bizim takip ettiğimiz bağışlar ama neye harcanmalı noktası tabii ki tartışılabilir diye düşünüyorum.
Şöyle, e, şimdi mesela Türkiye'de İstanbul'da e, vapurlar yenilenmişti bir ara, hatırlayacaksınız, çok eskidikleri için Boğaz hattı. E, vapurlarla ilgili e, bir takım modeller İstanbullulara sunulmuştu ve işte oylama yapı, yapılıp hangi model en çok rağbet gördüyse o modellerin yapılması gibi.
Evet.
Şimdi tarihçiler iki açıdan eleştiriyor. Hem hakikaten orijinal kalması yönünde.
Hı.
E, diğer taraftan çok eskiydi banyo bu arada. Zaten görsellerde de görebilirsiniz bin dokuz yüz kırktan beri. E, İşte e, ama diğer taraftan da hiçbir kimseye sorulmadan bu yapıldı. Yani bu yenilenecek model seçilirken e, tabii bununla ilgili de Trump'ı kurtaran bir düzenleme var. Normalde tarihi yapılarla Beyaz Saray'la ilgili yapılacak tadilatların e, bir takım e, prosedürleri var. O prosedürlerden kendini koruyan bir açık kapıdan geçerek bunları gerçekleştirdi. Ve söylediğin gibi bağışların da yani hükümetin cebinden çıkmaması, halkın cebinden çıkmaması onun kendisini savunmasına yol açıyor. Ama şunu hatırlayalım. E, bu özellikle üç yüz milyon dolarlık Balo Salonu projesinde bağışçı listesine baktığımız zaman Amazon, Google, Meta gibi şirketler var. Yine Lockheed Martin, e, bunun gibi şirketler olduğunu görüyoruz. E, bu şirketlerin hükümetten ne beklentisi var? E, bu soru elbette soruluyor ama Amerika'da yani lüks projelerde, e, böyle yüksek bütçeli yerlerde e, hani renovasyonun tarihi mirası korumaktan ziyade hani modernleşmesi çok da iyi bir şey olarak görülmüyor. E, ama şu önemli, e, Trump geçtiğimiz günlerde daha önce bir yıl kadar önce başkan olmadan önce de dile getirdiği kendisine karşı Mar-a-Lago'daki tesisine yapılan baskının kendisine zarar verdiğini iddia ederek üç yüz milyon dolara yakın bir e, tazminat davası açtı hükümete. Yani kendi başkanken Adalet Bakanlığı'na e, kendisine Rusya soruşturması ve e, gizli belgelerle ilgili baskında tesisinin zarar gördüğünü söyledi. Yani bu e, renovasyonların bir kısmını bağışçıların, bir kısmını kendisinin karşıladığını her fırsatta söylüyor. Ama tam da e, yenileme maliyetine yakın bir tazminat davası açtığını, bunu da kamuoyundaki tartışmaları zaten verdiğini alıyor gibi yorumlandığını söyleyelim. Her ne kadar iki ayrı konuda olsa.
Evet. Peki bu e, hükümetin kapanması meselesi, yani sonuçta e, maaş alamıyor federal çalışanlar. İşte az önce e, bahsetmiştim, e, çalışanların orada e, artık sokakta e,
Sosisli arabasında sosisli sattı.
sosisli arabası.
E, vergi ay, vergi idaresinde yüksek yöneticilik yapan bir kişi.
<laughs> Evet, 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 o, gör, o, o görüntüler.
E tabii bunlar hani oturup da e, günlerdir orada bu satışa başlamadı. Biraz da sembolik şeyler.
Tabii ki.
Olaylara dikkat çekmek için, medyanın da dikkatini çekmek ve kendilerini anlatmak için. Ama e, çok fazla bildiğimiz e, memur arkadaşlarımız var. Amerikan hükümetinde çalışan Türk kökenli Amerikalılar da var bunların içinde bu arada.
Hı hı.
E, eve gönderilmiş durumdalar ve bir takım hizmetler yavaşlıyor. Bunun dışında sosyal yardımlar üzerinden bakacak olursak E, hem çok dar gelirlilere verilen e, sağlık sigortası desteği hem de orta gelirlilere kendi bütçelerini sağlık sigortası ve sağlık hizmetleri nedeniyle e, zayıflatacak durumda olanlara verilen e, bir takım ek destekler vardı. Yani tamamen ücretsiz e, sigorta değil ama e, bunların da e, Kasım ayında yenileniyor bunlar yeni gelen sene için. E, tamamen olayları belirsizlikte bırakıyor. Bir yıl boyunca yenilenecek bir şeyin destekle mi olacak, e, katkı verecek mi devlet bu kişilere? E, bu gibi e, belirsizlikler çok önemli. Bir de e, bu süreçte sadece eve yollanma ve işte hükümet kapanması boyunca iki ay veya üçüncü aya uzadı diyelim ki uzaması bekleniyor bir ay daha. Üç ay maaş alamamaları değil, bir de işten çıkarmalar başladı. Ama mahkemeler de yönetime karşı adım atmaktan geri durmuyor. Ee, bu şekilde işten çıkarmanın hükümet kapanması döneminde yapılamayacağına dair kararlar da görmekteyiz.
Peki bu e, Şara'nın Washington'ı e, Washington'a yapacağı ziyaretle ilgili de konuşalım. Çünkü bir hani e, Suriye-İsrail zirvesi durum söz konusu. Yani bu yeni temas bir taraftan hani Şam Washington hattındaki yeni temas neyi ifade ediyor? Ee, yani bir yeni güvenlik mimarisi mi oluşabilir? Çünkü orada beklenen bir Suriye ile İsrail'in e, yıl sonuna kadar anlaşma yapması hususu var Barak'ın açıklaması nezdinde anlaşma imzalanacağı belirtiliyor. Buna ne demek lazım?
Evet, zaten El Şara'nın esas sonrası yönetime gelmesi e, İsrail ve Türkiye'nin oluru olmadan yapılamayacak bir şeydi. Burada bir konsensus olduğu belli. Şara ve Yeni Suriye'nin İsrail'in bölgedeki politikalarıyla çok fazla çatışan bir liderlik göstermesi beklenemiyor. Türkiye'de olayları dengeleyen bir rolde burada. Amerika'nın Suriye özel temsilcisi Tom Barrack açıkladı ilk kez bunu. El Şara'nın on Kasım'da Beyaz Saray'a geleceğini. Daha sonra Beyaz Saray yetkilileri de doğruladılar ve Trump'la görüşme on Kasım'da gerçekleşecek. İlk kez bir Suriye Devlet Başkanı Beyaz Saray'a gelmiş olacak. Dolayısıyla çok önemli. Mayıs ayında Suudi Arabistan'da Trump'la görüşmüştü ve iki bin yılında Hafız Esad'ın Cenevre'de Bill Clinton'la yaptığı görüşmeden sonra ilk Amerikan başkanı ile görüşen lider olmuştu Mayıs'taki görüşmeyle El Şara zaten. on Kasım'da gözler elbette Beyaz Saray'da olacak. Şara New York'a Birleşmiş Milletler Genel Kurulu büyük toplantılarına geldi. Çok fazla basınla görüşmedi. Sadece El Arabiya televizyonundan bir muhabirin sorusunu ayaküstü cevaplayarak kendisini gösterdi. Tabii kürsüden yaptığı konuşmanın haricinde birebir gazetecilerle olan interaksiyon, interaksiyon anlamında söylüyorum. Ee, orada da e, hızlıca geçiştirdi ki El Arabiya muhabiri de aylar öncesinden buraya geldiğinde kendisiyle konuşmak istemiş ve kapılarda bekleyerek o iki cümleyi kendisinden alabildi. Şimdi Beyaz Saray'da elbette ki çok fazla bir basın ilgisi olacak. Biz de heyecanla o günü bekliyoruz. Bu ziyarette en önemli şey e, A B D öncülüğündeki IŞİD karşıtı koalisyona katılım Anlaşması imzalaması bekleniyor El Şara'nın. Elbette ki eski milis grubu e, Tahrir El Şam zaten e, bu gruplardan birisiydi ve Amerikan Dışişleri Bakanlığı tarafından da yabancı terör örgütü olarak tanımlanmıştı. Ama e, Dışişleri Bakanı Haziran ayında e, bu tanımlamayı kaldırmakla ilgili bir açıklama yaptı. E, Trump Şara ile ilgili genç karizmatik e, yorumlarını yapmıştı daha önce ve işte güçlü bir geçmişi var, savaşçı biri, ülkesini bir arada tutma şansı var demiş. Bu örgüt bağlarından gelmesi ve sahada savaşçı olması Suriye'yi bir arada tutup bu grupları da kontrol altına alabileceği şeklinde yorumlandı Trump tarafından o zamanlar. bir Temmuz'da da yaptırımları kaldırmakla ilgili bir e, kararname yürürlüğe girmişti Suriye'ye yapılan ama bütün yaptırımlar kalkmış değil. Bu başkanlık kararnamesinin dışında e, Senato'nun ve Temsilciler Meclisi'nin de yapması gerekenler var. E, Senato Caesar dediğimiz yaptırımlarda e, adım attı ama şimdi Temsilciler Meclisi'nin adım atması bekleniyor. O zaman Suriye'nin önü daha da açılmış olacak. Sen İsrail vurgusu yaptın, çok önemli. Bu Gazze e, Tom Barrack'a göre bir tiyatro gibi okuyanlar var. Yani hiçbir şey değişmeyecek, hiçbir şey olmadı. E, böyle olmadığını söylüyor Tom Barrack ve e, yeni bir işbirliğinin altını çiziyor ve bu işbirliği elbette Suriye'yi de e, kapsıyor. E, verilen taahhütler olacak mı? El Fetih ve Hamas hala yeni yönetimde, bu Trump'ın e, yeni yönetim kurulu gibi bir şey ayarladı biliyorsunuz. Onun içerisine girmeye çalıştığı Hamas'ın aktarılıyor. Teknokratlar hükümetinde ve Hamas'tan da bazı isimler olmasının hala pazarlığı yapılıyor. Diğer taraftan da Gazze'nin kontrolünde yabancı güçlerin e, kolluk gücü değil, e, Arap ve işte El Fetih'e yakın, Filistin yönetimine yakın e, grupların yeniden e, görev alması yönünde. Çünkü içeride bir iç çatışma var ve kim kimdir bilmeyen güçlerin e, bunu ayırt edip kontrol sağlaması zor görülüyor. Bütün bu kontroller sağlanırsa, yani bu barış tutarsa Suriye ve Lübnan bundan bağımsız değil. Dolayısıyla yönetilmesi gereken süreçte bu iki ülke de e, zincirin halkaları olarak görülüyor. E, bu da zaten bütününe baktığımız zaman Abraham Anlaşmaları dediğimiz Kuzey Yıldızı olarak Büyükelçi Tom Barrack'ın ifade ettiği e, büyük resim olarak ifade edebiliriz biz de.
Evet. Yani aslında bu yaptırım ve fon akışlarında bir değişiklik sağlayıp sağlamayacağı henüz net değil gibi anlayabiliriz sanıyorum ama e, işin bir tarafında da Mos- Moskova Tahran hattından uzaklaşma çabası olarak da görülebilir sanıyorum.
Tabii Türkiye için de aynı şey geçerli. Tekrar edebilir misiniz?
E, Moskova ve Tahran hattından biraz daha uzaklaşma çabası olarak görülebilir sanıyorum ama bu taraftan bakınca da hani yaptırımlarda ya da fon akışlarında bir değişiklik oluşabilme ihtimali var mı yok mu?
Neyden uzaklaşmak? Ha.
Ona da işte bir kısa yorum rica edeceğim.
Şimdi bunu dediğiniz zaman Lübnan Hizbullah'ının eline giden fonlar daha önemli oluyor. Zaten Tom Barrack'ın da Suriye ve Lübnan'ı ve İsrail'e giden barış sürecini birbirinden ayıramayız demesinin sebebi bu.
E, doğru, e, Amerika'da elbette başkanın kendi yetkisiyle ve e, Cumhurbaş e, Başkanlık kararnamesiyle kaldırabileceği bir takım yaptırımlar var. Ama bazı yaptırımlar sadece kongreden kaldırılabiliyor.
Evet.
Hatırlayacak olursak Türkiye'nin S dört yüz alması üzerinden savunmayla ilgili gelen yaptırımlar kongrenin verdiği onaylarla sadece aşılabiliyordu. Bizim de yeniden F otuz beş alabilmemiz, bu geçmiş bir sene kadar önce F on altılarla ilgili yeni anlaşmanın imzalanması hep kongrenin yabancı silah satışına onay vermesiyle oldu ve Türkiye'nin de kalkmasını beklediği kongreye bağlı olan yaptırımlar var.
Evet. Onları da takip ediyoruz zaten. Çok teşekkür ediyoruz Serra Karaçam.
İyi yayınlar, iyi pazarlar.
Teşekkür ederim.
Washington'dan canlı, filtresiz, dengeli.